Merhaba. Tam bir yıl aradan sonra yeniden vlog çekiyoruz. Şimdi yılbaşı günündeyiz. Gel. Gel. Şimdi kaç yıl dans yapacağız. Vlog çıkıyor. Şimdi şarkı açacağız ve dans edeceğiz. Ay telif hakkı geliyor değil mi?
Evet kanka.
O yüzden odayı düzenliyorum. Ve yılbaşı günü ne yapacağımızı anlatalım. İlk önce şarkı yazdık.
Çekiliş
Şarkı yaptık. Hediyelerimizi açacağız birazdan. Çekiliş yaptık.
Şey on geri sayım yapacağız.
Geri sayım yapacağız.
Bir kere yapmıştık böyle her yer şuraya çıkmıştık.
Ee,
Konfetiler falan patlamıştı.
evet, ama üstü açıktı o zaman. Ee, uzun aradan sonra şimdi short çekeceğiz birazdan. Akım çekeceğiz yani.
Bir tane şey kış akımı vardı ya böyle.
Evet, kış akımı, kış akımı çekeceğiz.
Başlatıyorlar, geriye gidiyorlar. Şöyle yapıp. Başka da yapabiliriz.
Bunu yapacağız. Evet, kesin belli değil.
Söyleyeyim. Bakın.
Belki jump dansını yaparız.
Tamam.
Şimdi biraz daha zaman geçsin.
Benim adımı hatırlayanlar var mı? Şimdi hemen soruyorum ya, videoyu durduruyorlar. Hemen şey diğer videolara bakıp ismini öğreniyorlar, geliyorlar. Evet ben biliyorum. Abone olmuyorlar.
Abonemi zaten ben video bayağıdır atmıyorum. Çünkü keşfetime şey çıkıyor.
Eski videoları beğenin.
Siz bakın diyorlar. Ben de korktuğum için bir şey olur diye düşünüyorum. O yüzden ya videoyu çekiyorum. O yüzden keşfetime çok kötü oluyor.
Bir de bizi şey olarak görüyoruz. Böyle Slytherin'ler falan var ya, onlar gibi olmak istiyorum ya.
Ama bizim CapCut hesabımız da var. CapCut hesabında iki yüz takipçimiz ne var? Orada daha ünlüyüz.
Orayı da takip edin ha.
Orada daha ünlüyüz bu. O yüzden ondan dolayı YouTube'a bayağı ara verdik.
Ama isim vermedik ki.
YouTube'a CapCut'tan dolayı ara verdik.
CapCut'ta video yap, onu şey, müziğini fer, evet editlemek de var yani.
Edit'i. Evet. Şimdi
YouTube'la ilgili şey yapalım mı video?
evet. Bayağı video gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.